Arkadaşlar bugün Supercell'in ne haltlar yediğini öğreniyoruz. Evet, oyuna girdiğinizde e, şöyle bir görüntüyle karşılaşabilirsiniz. Ama bu sadece Frank'te değil.
Time for trouble.
Bu,
Oh yeah, turning up the boombox. Buenas noches.
bu herkeste var. Merak etmeyin, bu yakında düzelecek arkadaşlar. Şurada haberlerde de gördüğünüz gibi aga. Ha- haberler bir açılırsa aç artık. Arkadaşlar, Landams etkinlik büyük kafa büyük kafa etkinliği diyelim. Koca kafa etkinliği. Yani oğlum Supercell, bu güncelleme oğlum, dün dün on yedi karakter götürdün. Bugün de bütün karakterlerin içinden geçmişsin kanka.
I like trees.
Bu ne oğlum, bu ne?
Aren't they lovely?
Uy. Arkadaşlar bir, bir iki üç el oynayalım mı? Yalalım. Şimdi arkadaşlar dün Edgar'ı kaldırdılar. Sinirliyim. Edgar. E arkadaşlar oyuna geçince korktum. Sonra böyle onaylanmış Supercell hani Brawl Stars'la alakalı şeyler yapıyorlar ya. Onun alın kanalına falan baktım. E, aga yap etkinlik yapıyoruz yapıyoruz. Adam akıllı etkinlik yapsanız oğlum. Böyle etkinlik mi olur? E Supercell senden bir daha oyuna bir şey getireceksen adam akıllı bir şey getir. Spike. Dur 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 dur.
Back on the grind.
Ben ona gidiyorum, emojinin şeyi büyümemiş ya. Gel gel aga gel gel gel. Yanıyorum. Gel la. Gelme gelme kankam gelme. Gelme gelme gelme. Gelme la, özür dilerim. Gel aga. Tamam. Teşekkürler kanka.
Aha düzeldi. Düzeldi vallahi düzeldi. Bir an heveslenmiştim. Oğlum sen onu boynundan mı çıkarttın, bana mı öyle geldi? Hulk Supercell. Arkadaşlar bunları açalım mı? Brawl Stars C E O'su.
Super rare.
Aga efsanevi sonra açacağım. Arkadaşlar açıyorum. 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 Allah'ım. İnşallah bir karakter çıkar. Aha açtım. Bu ne? Karakter. Ya sevinemiyorum, bu ne? Ya güzel karakter de. Ee, çok değişik, tamam. Bir dakika, o, o, bir dakika orada ne oldu? Orada bir şey oldu orada. Kanka bir şey diyeceğim. Tek bacaklı. Tek bacak. Kostüm alalım diyecektim de Supercell yapmış yapacağını. Bu kostüm fiyatları neyse. Arkadaşlar bununla da oynayalım. Yükseltelim şunu bir ya. Tamam bu kadar yükseliyor. Oynayalım aga. Vallahi ışınlanıyor ışınlanıyor diye biliyorum. Bir keresinde önüme çıkmıştı çünkü. Allah arkadaşlar. Bir galiba Squeak duydum. Squeak'e bakacağım. Yakın karakter. Ben noob'um. Hayır. Kanka. D S ne yapmışsın oğlum öyle ya? Bir dakika arkadaşlar, şunu yapalım. Bu ne? <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aga bir dakika, bu ne? Bir dakika kankam, bu ne? Oğlum. Oğlum bunun kafası kocaman değil. Bunun bu kaslı vücut. Süper kas vücut. Süper sert.
Let's settle this beef.
Kulav. Kulav'ın gagası yere gidiyor kanka. Kazı yere.
Graceful entrance.
Case closed.
P S. Oğlum P S'in renklendiğine.
Casket open. Pounce, flounce, and bounce.
Oğlum bunlar ne ya?
Easy pickings.
Çok kötü bir şeye benziyor bu. <laughs>
Jump up, jump up and get down.
Kanka. Oğlum ne oluyor?
Büyük beyin Cordelius. Mendi. Sen sen ne Mendi?
Ignite this!
Oğlum onun vücudu küçülmüş. Oğlum bu bebek olmuş ne? Öldü. Oğlum dün gitti diye korkuyordum da bu ne? Tamam Spike. Gigi.
I'm
Ziggy.
Whatever done.
Lily. Lily. Loli. Neyse kanka. Hadi olayı geçtim. Olayı geçtim de. Ya.
Your soul is mine!
Mortis ne yapıyor? Ya Spike'ı ne yapmışlar?
You got oven.
Oğlum. Aga. <laughs> Oyunu bozmuşsunuz. Oyunu oyunu. Oyunu bozmuşsunuz. Bu ne? Oyunu bozmuşsunuz. Oh.
I'm gonna catch you!
Ne diyorsun oğlum la?
I might be slow, but I can sure make it snow.
Frank'e bakıyorum. Frank ayrı bir güzel olmuş ya. Bizim Piper'a bakalım. Bir dakika o ne?
I fight for my ancestors.
Bir dakika gördünüz mü?
You're welcome.
Piper ağzından çıkartıyor sen şeyi.
Ah!
Oğlum ağzından sıkıyor okları. Kanka Gargamel olmuş. Gargamel olmuş kanka bunu.
Your best is my worst.
I got you.
Ya la. Bakalım ne yapmış? Büyük fazla.
This one's on the house.
Kanka sen daha iyi olmuşsun ya. Bak.
You lose!
El Primo. Bu, bu. Oğlum bu yanağından düşüyor.
Let's go get him.
Çenesinden düşüyor ne yanağı? Atma. He. Aga karakter açayım mı? Kostüm açayım mı? Hadi bu videonun şeyi olsun. Oy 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 oy. Supercell abimiz çok büyük bir indirim yaparak iki elmastan bir elmasa düşürmüş ya. Hı, ne kadar büyük bir indirim. Alalım. Aldık. Bu ne? Oğlum.
Super rare!
Alın. Şimdi gerçekten alın.
Super rare!
Ya aga. Gerçekten hep süper
Mythic!
Ve epic çıktı. Aha.
Time to take out the rubbish.
Bu ne? Oğlum bacaklar, oğlum karakterlerin içine giriyor oğlum.
Ha?
Super rare.
Ya oğlum. Bendeki bu şanssızlık ne ya?
Super rare.
Ya oğlum bir tane kostüm geldi diye. Tamam mı?
Come get it.
Kanka gerçekten çok iyi yapmışsınız. Ama buradan bir kostüm almak istiyorum. Şuradan güzel bir kostüm alalım. Neyin kısmı yok mu yani? Oradan alacağım. Aha D, D, B. Kasa.
You got wrecked.
Sucker punch!
Dedektif Mem. Vay vay vay. Gel kanka güzelsin sen.
You're
Sevdim.
Time to show the kids how it's done!
Dedektif Sam ya, Sam Sam. Kanka ne yapmışsınız ya? Kaç şeyimiz kaldı? Zaten az kalmış, o zaman ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar yarın eğer oyunda daha garip bir şey ol- olmasını istiyorsanız, yani eğer olursa merak etmeyin, haber veririm. Mesela görmüyor musunuz? Bunun sapkası bundan daha büyük. Ay Allah'a emanet olun kardeşlerim. Bay bay. Anam.